Merhaba sevgili koçlar ve yükselen koçlar, burada mısınız diyoruz. Sizleri kocaman yürekten kucaklıyoruz sevgili koçlar. 7 Ekim Koç burcunda, yani sizde dolunay başlıyor. Dolunay gerçekleştiğinde iç duygularınızı, manevi aleminizi, enerjinizi, ailenizi, çocuklarınızı, bekarsanız sevdiğinizi, kalbiniz boş ise tabii ki bu anlamda kendinize gelmenizi ve bir sınava tabi tutulacağınızı söyleyebilirim. Bu dönem içerisinde kaygılarınız artabilir. Yeni bir iş kurmak, bu iş için gerekli eksikleri tamamlamayı öğreneceksiniz. Korkularınızla yüzleşmeyi ve onları yönetmeyi öğreneceksiniz. Zaman zaman arkanızda dönen oyunları kötü niyetli kişilerde uğraşmanız gerekebilir. Ama asıl öğreneceğiniz mesele şu: hayatın kontrolü her an sizin elinizde değil. Bazen akışa güvenmeniz gerekebilir. Elbette bu dönem gerçekçi, hayaller önem kazanacaktır. Kendi gerçeklerinizde kaçmayın. Gerçeklerden ne kadar uzaklaşırsanız o kadar zarar görebilirsiniz. 7 Ekim'den başladınız. Bakın bir tutulmalardan geçtik. Bu tutulmalar ailenizi, çocuklarınızı, iş hayatınızı, sağlığınızı, genel olarak dış dünyanızı, bir de iç dünyanızın hesaplaşmasına giriyorsunuz. Kim ne yaptı, kim ne yapmadı, bunların hesaplaşmasıdır. Evliyseniz eşinizin değerini bileceksiniz ya da buradaki anlamda hangi alanda kötüyseniz bunları törpüleyeceksiniz. Çocuklarınızla sorunuz varsa bunlarla ilgileneceksiniz. Yeni iş kurmak, yeniden kendinize gelmek için dolunay sizi destekliyor. Kalbi boş olan kişiler ise hayatınıza yeni kişiler girebilir. Böyle bir gözden geçirebilirsiniz duruşuna, bakışına, kalbine, ruhuna. Kendi iç dünyanızda size eşlik eden, nakşeden, sizi mutlu eden kişi hayatınıza çağıracaksınız. Tabii ki bu bir anda çıkmıyor ama bir gözden geçireceksiniz. Hayatınıza yeni kişiler girebilir. Daha çok emin adımlarla kalbinizi açabilirsiniz. Bu süreç içerisinde uzun süren ilişkilerinizde aniden kendinizi bir yuvanın içerisinde bulabilirsiniz. Teklifler alabilirsiniz. Bu süreç içerisinde var olan ilişkinizi iyi yanlarına dikkat edeceksiniz. Kötü yanlarınızda törpüleyeceksiniz. Devlet kapısında uzun süreden beri mücadele ediyorsanız var olan sorumluluklarınızın farkına varacaksınız. Mahkemelik işleriniz olabilir, veraset işleriniz olabilir, mirasla ilgili sorunlarınız olabilir.
Bunu da zamana bırakırsanız elbet ki sizin hayrınıza gerçekleşecek olan güzel kapılar açılacaktır. Önemli imzalar atabilirsiniz ama lütfen daha böyle gözden geçirin. Küçücük hatalar sizin canınızda sıkabilir. Kendinize dikkat edin, sağlığınıza dikkat edin, dualarınıza odaklanın. İçiniz darlanıyor, kendi kendinize de daralmış ve çıkmaz bir noktada da hissedebilirsiniz. Bu yüzden de hep dualara sarıldınız. O güzel kalbiniz duaların içerisinde buluşsun. Kenzül arş duasını, iç darlığınızı, içinizdeki olan o huzursuzluğu giderir. Kenzül arş duasını evinizde, kendinizde dinleyebilirsiniz. Şifa ile size gelecektir. Sağlıkla, sevgiyle kalın diyoruz. Hoşçakalın.